Bu derste sürekli zamanlı ve ayrık zamanlı sinyalleri işleyeceğiz. Sinyalleri genel olarak iki sınıfa ayırabiliriz. Birincisi sürekli zamanlı sinyaller ve ikincisi ayrık zamanlı sinyaller. Öncelikle sürekli zamanlı sinyallerle başlayalım. Her t zaman aralığında tanımlı sinyaller sürekli zamanlı sinyaller olarak adlandırılır. Bu sinyaller genellikle x, t şeklinde ifade edilir. X bizim bağımlı değişkenimiz, T ise bizim bağımsız değişkenimiz. Görüldüğü gibi xt tek değişkenli bir sinyaldir. Çünkü sadece zaman olan t olarak tek bir değişkenimiz mevcuttur. Şimdi sizlere çok temel bir sürekli zaman sinyali çizeceğim. Y ekseni her zaman sinyal veya fonksiyon içindir, yani xt. Ve x ekseni de sürekli bizim değişkenimiz içindir. Şimdi elimizde t0 zamanında genliği A olan bir sinyal olsun. Ve sinyal azalmaya başlasın. Bu noktada 0 olur. Ve bu noktadan da azalmaya başlıyor. Bu noktada da 0 oluyor. Ve artı sonsuza kadar 0 olarak devam ediyor. Bu taraftan da eksi sonsuza kadar 0 oluyor. Evet, bu bizim sürekli zamanlı sinyalimiz. Buna sürekli zamanlı sinyal dememizin nedeni gördüğünüz gibi her t aralığında bir değere sahiptir. Ayrık zamanlı sinyallere bakacak olursak ayrık zamanlı sinyaller ayrık zaman aralıklarında tanımlıdır veya zamanın ayrık değerleri için ayrık zamanlı sinyaller diyebiliriz. Ayrık zamanlı sinyaller genellikle x, n şeklinde temsil edilir ve burada n zaman değil bir tam sayıdır. Sürekli sinyal ve ayrık sinyalleri tanımlarken sürekli zaman sinyallerinde parantez, ayrık zamanlı sinyallerde ise köşeli parantez kullanılır ve değişken olarak sürekli zamanda t, ayrık zamanda ise n kullanılır. Şimdi ayrık zamanlı xn sinyalini xt sinyalini kullanarak çizelim. Ayrık zamanlı sinyallerin tanımından da söylendiği gibi ayrık zaman aralıklarında tanımlıdır. Diyelim ki xt t0 anında a değerine eşittir. Bu da t1 değerine eşit olsun. Burası t2 değerine eşit olsun. Burası da t3 değerine eşit olsun. Aynı şekilde burası t-1 değerine eşit olsun. Burası t-2 değerine eşit olsun. Burası da t-3 değerine eşit olsun. Affedersiniz. T-3 değerine eşit olsun. Gördüğünüz gibi sinyal her t aralığında tanımlı değil. Eğer t1 ile t2 aralığındaki değerini bulmak istersek bulamayız. Çünkü tanımlı değil. Şimdi xn sinyalini çizecek olursak T0'da A, burası T1'di. Burası T2, burası T3. Aynı şekilde burası T-1, burası T-2 ve burası da T-3'tü. Evet, bu da bizim ayrık zamanlı sinyalimizdi. Zaman aralığı delta t eşittir t1 eksi t0, t2 eksi t1, t3 eksi t2 ve benzeri eşit ve eşit olmayabilir.
Diyelim ki t2 eksi t1'e, burası da t3 eksi t2'ye eşit olsun. Bu durumda ayrık zamanlı sinyal eşit olarak örneklenmiş diyebiliriz. Zaman aralığı eşit olduğunda sinyal eşit olarak örneklenmiş ve zaman aralığı eşit değilse sinyal eşit olarak örneklenmemiş olur. Şimdi çok önemli bir şeye bakalım. Ama bundan önce şunları yerine yazalım isterseniz, unutmuşuz. Burası t ve gördüğünüz gibi burayı da unutmuşuz. Evet, şimdi çok önemli bir şeye bakalım demiştim. Bu tam sayının varlığına. Gördüğünüz gibi x ekseni t için yazılmış. Peki o zaman n'yi nasıl tam sayı olarak kullanabiliyoruz ya da kabul edebiliyoruz? Hadi eşit olarak örneklenmiş sinyal durumlarını inceleyelim. Delta t zaman aralığı aynı kalacağından delta t eşittir t diyebiliriz. Burada t, t1 eksi t0 veya t2 eksi t1 veya t3 eksi t1 ve benzerine eşittir. Diyelim ki t0 eşittir 0'dır. Bu durumda t1'i t'ye eşitlememiz gerekiyor. Bunu yaparsak t eksi 0 eşittir t. Aynı şekilde t2 eşittir 2t, t3 eşittir 3t, nokta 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 tn eşittir nt olur. Ve bağımsız değişken olarak t'ye sahipsek xn yazamayız. Onun yerine x nt yazabiliriz. Ve t'yi kapatırsak o zaman 0, 1, 2, 3, 2, 3 nokta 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 n'e kadar olur. T eşittir n olur dolayısıyla. Ve bu temsil için buradan t'yi silersek x n y ekseni için ve x ekseni için n olmuş olur. Yani burası n olmuş olur ve aynı zamanda buraları 1, 2, 3, 4, 5, eksi 1, eksi 5, eksi 6, eksi 10 gibi değerler alabilir. Umarım şimdi ayrık zamanlı sinyallerde neden bağımsız değişken olarak tam sayıları kullandığımızı anlamışsınızdır. Evet, sürekli zamanlı ve ayrık zamanlı sinyaller için anlatacaklarım bu kadardı. Şimdi ayrık zamanlı sinyallerle ilgili bir örnek çözelim. Bu örnekte ayrık zamanlı sinyalin grafiği verilmiş ve bu örneği kullanarak ayrık zamanlı sinyalleri bir başka yolla anlatalım. İlk olarak x n eşittir 1, 0, 1, 2, 2, 1 olarak tırnak içinde bütün değerleri, genlikleri yani genlikleri yerine yazacak olursak, burada dikkat ederseniz genlikleri yazdım ama bu bilgiyi kullanarak grafiği çizin dersem çizemezsiniz. Çünkü ne hakkında herhangi bir fikrimiz yok. Örneğin eğer 1 için eksi 3 derseniz bu yanlış bir şey olur. Çünkü 1 eksi 2'nin değeri. Ve eğer bir kere eksi 3 ile başlarsanız otomatik olarak bütün genlikleri n'in yanlış değerleri olarak almış olursunuz. Yani böyle devam ederse eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 olur ve grafikle alakası olmaz. Grafiği doğru olarak çizmek için n hakkında bilgiye ihtiyacımız var. O halde n hakkında nasıl bir bilgi edinebileceğimize bakalım.
Buraya dikkat ederseniz eksi 2'den başlıyor ve 3'e kadar devam ediyor. Burada 0'ın değeri 1. Eksi 1'in değeri 0. O halde şuraya bakacak olursak burası 0'dır. Ve burası eksi 1, burası eksi 2, burası 1, burası 2, burası n'in 3. Değeri için diyebiliriz. Evet, şimdi bu bilgiyi kullanarak kolayca sinyali çizebiliriz. Bu örnekte bu kadardı. Umarım herkes bu örneği anlamıştır. Bu dersi burada bitiriyorum. Gelecek derste görüşmek üzere.